Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eğitim serimizin ikinci videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda kuşatma makinelerinin özelliklerinden, nasıl kullanıldıklarından sizlere elimden geldiğince bahsedeceğim. Güzel bir eğitici öğretici video olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda çok fazla istek geldi. Kuşatma makineleri nasıl kullanılır, ne yapar, eder diye. Ben de sizleri kırmayıp bu videoyu çekmeye karar verdim. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kuşatma makineleri klan kalelerine belediye binası on, belediye binası on bir, belediye binası on iki ve belediye binası on üçte alınıyor. Yani klan kalelerine destek olarak alabiliyorsunuz. Fakat belediye binası dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir belediyede klan kalenize kuşatma makineleri alamıyorsunuz. Kuşatma makinelerinin üretimi belediye binası on iki ve on üç köylerde sağlanıyor. Şöyle bir atölye var arkadaşlar. Göstereyim hemen sizlere. Ordu kampına tıkladık yanlışlıkla. Şuradaki atölyemiz var. Atölyemizi şöyle kenara çekeyim. Daha net bir şekilde görün. Bu atölyeyi kurduktan sonra genellikle kuşatma makinelerinin üretimi sağlanıyor. Birlik eğit dediğimizde burada üç tane e, saldırı yaparken üç tane de ekstra depoda hakkım oluyor. Bu şekilde e, kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir güzelliği var. E, göstereyim. Zeplin bastım mesela. Kaya balonu bastım. Tomruk bastım. Arkasına ekstra olarak da tomruk, tokmak ve uçan kışla bastım. Toplamda altı tane basılıyor. Fakat saldırıya girdiğinizde buradaki bu üç tane gözükmüyor. Saldırıya girdiğinizde ilk etapta basmış olduğum üç tane gözüküyor. Fakat belediye binası on on birseniz sadece klan kalenizi almış olduğunuz buradaki bir taneyi kullanabiliyorsunuz. Böyle bir durum var. Ama belediye binası on iki ve on üçlerde kendi üretim yaptığınız için de e, isterseniz klan kalesini aldığınız herhangi bir makineyi kullanabilirsiniz. Ya da ilk olarak basmış olduğunuz e, istediğiniz bir makineyi kullanabilirsiniz. Yani savaş sırasında bunların değişimi sağlanıyor. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Hemen profilime gireyim. Buradan tek tek sizlere tanıtayım. Bilmeyen etmeyen arkadaşlarımız vardır diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak tokmak var. Tokmak e, karadan gidiyor arkadaşlar. Nereden gönderirseniz gönderin hedefi direkt belediye binasına gitmek. Yani haritanın neresinden gönderirseniz gönderin direkt belediye binasına doğru gitmeye çalışıyor. Zaten saldırı yaparken çok daha net bir şekilde hepsini göstereceğim. Tokmak duvarları kıra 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 ilerlemesini sağlıyor. Zeplin'e bakarsak Zeplin ikinci sıradaki buradaki Zeplin havadan gidiyor. Herhangi bir duvar kırması vesairesi yok. Tokmak gibi, fakat tokmağın havadan olanını düşünün. Nereden gönderirseniz gönderin, haritanın istediğiniz tarafından gönderin, direkt belediye binası odaklı ilerliyor.
Şimdi kaya balonuna gelecek olursak, kaya balonunda farklı bir özellik var. Kaya balonu göndermiş olduğunuz yerdeki ilk savunmaya gider. Sonra önündeki savunmaya gider. Normal balon gibi düşünün yani. Savunma hedefli gidiyor. Herhangi bir belediye binasına gitme amacı yok. Sadece savunmalar neredeyse en yakınındakilere direkt ilerliyor. Daha sonrasında da içerisinden klan kalesindeki askerler çıkıyor. Uçan kışlanın da e, kaya balonu gibi herhangi bir belediye binasına gitme amacı yok arkadaşlar. Hatta uçan kışlayı söyle, şöyle söyleyeyim. Kaya balonu gibi savunmaları da gitmiyor. Bir noktadan bırakıyorsunuz. Bırakmış olduğunuz noktanın içerisinden ilk olarak Pekka ve büyücüler çıkıyor. İçerisine, kendi klan kalenizin içerisine hangi askeri alırsanız alın ilk olarak Pekka ve büyücüler çıkıyor. Belli bir zamanı var. Zaman dolduktan sonra patlıyor ve patlamadan sonra klan kalesine almış olduğunuz askerler çıkıyor. Bu şekilde. Tomruk da tokmağa çok benzer. Nereden gönderirseniz gönderin kayadan, şey karadan, kayadan diyorum. Karadan belediye binasına gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Fakat Tomruk'ta şöyle bir şey var. Önünde böyle ağaç kavuğu gibi bir şey fırlatıyor. Onun da belli bir menzili var. Arka taraftaki duvarlara, savunmalara ne varsa hepsine hasar vererek gidiyor arkadaşlar. Bu şekilde hepsinin genel bir bilgisini verdim. Şimdi mücadele sistemi üzerinden hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. İlk olarak tokmakla başlayalım. Şimdi tokmakla başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. Orduyu rastgele bastım. E, Tomruk'taymış. Söylemek istediğim şuydu. Bakın buradaki ok işaretine bastığımızda istediğimiz her şeyi seçebiliyoruz. İsterseniz kuşatma e, makinesi almayıp bu şekilde de saldırı yapabilirsiniz ama tercih etmem. Şimdi tokmağı göstereceğimiz için tokmağı seçeceğim. Klan kalemde buradaki uçan kışla vardı. Bu üç tane de kendi basmış olduğum makine arkadaşlar. Şöyle tokmağı seçtik. Şimdi tokmak genellikle kara saldırılarında kullanılıyor. Tabii ki hava saldırısında kullananlar da vardır mutlaka. Her saldırımı elektro ile yapacağım. Elektro ile yapmamın sebebi kenarları temizleyeyim ki e, makinaların özelliklerini sizlere daha iyi göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir tane elektro gönderdim. Rastgele saldırı yapıyorum. Yani burada üç yıldız alma amacım falan yok. Sadece sizlere kuşatma makinalarını daha iyi anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde elektroları yaydım. Şuradan da balonları bırakalım. Hatta size şöyle bir güzellik de yapacağım. Görünmezlik büyüsü de aldım arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Bakın askerler e, bu büyünün içerisindeyken görünmüyorlar. Şuraya da atalım. Savunmalar direkt yönünü değiştiriyor arkadaşlar. Şöyle koruyucunun özelliğine bastım. Rastgele şurayı iyice bir açalım ki e, daha sonrasında tokmağı göndereceğiz. Ne olduğunu anlayın. Şimdi tokmağı şuradan bıraktım. Bakın göndermiş olduğum noktadan direkt belediye binasına gidiyor.
Şöyle yakınlaşalım. Belediye binası patlasa da patlamasa da buraya kadar gidiyor ve belediye binasının olduğu noktada patlıyor arkadaşlar. İsterseniz şuradaki mouse'un ucunda gösteriyorum. Bastığım an tokmak patlayıp içerisindeki askerler çıkar. Basmıyorum. Belediye binasına geldiği an zaten kendisi patlıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada patladı. İçerisinden askerlerimiz çıktı. Onlar da ilerleyişini sürdürüyor. Tokmağın özelliği bu şekildedir. Bu patlatma olayı tüm makinalarda var. Ama hani genellikle Zeppelin'de kullanılıyor. Zeppelin haricinde tokmak, uçan kışla, kaya balonu, tomruk bunlarda patlatma özelliği pek fazla kullanılmıyor arkadaşlar. Gidebildiği yere kadar gitmesi sağlanıyor. Şimdi tokmakta anlatacağım bu kadar. Bunun dışında herhangi bir bir şey yok arkadaşlar. E, saldırımızı yaptık. Görünmezlik büyüsünü şöyle bir daha göstereyim. Mesela bakın tekli cehennem e, odaklandı ama geç attım. Şimdi şöyle yapalım. Kraliyet şampiyonunu gönderdim. Hemen üzerine bir tane görünmezlik attım. Bakın topu e, saklamış oldum. Ayrıca kraliyet şampiyonu da sakladım. E, kraliyet şampiyonu direkt topu atladı. Başka savunmaya geçti. Böyle bir özelliği var. E, bu kuşatma makinalarına herhangi bir büyü işlemiyor arkadaşlar. Yani tokmağın üzerine öfke atarsanız daha hızlı gidiyor, daha güçlü vuruyor diye bir şey yok. Bu bütün kuşatma makinalarında böyle. E, görünmezlik büyüsü de işlemiyor. Bilginiz olsun. Tokmağın üzerine büyü, e, görünmezlik atarsanız yani e, işlemiyor. Yine görünüyor yani. Onun bilgisini vereyim. İkinci olarak Zeppelin'le devam edelim. Sıra geldi Zeppelin'e arkadaşlar. Zeppelin'de iki tane önemli bilgi vereceğim sizlere. Şimdi Zeppelin'i söylüyorum tekrardan. Nereden gönderirseniz gönderin havadan belediye binasına kadar gitmeye çalışır. Tabii ki mesela şuradan direkt gönderirseniz buradaki savunmalar patlatıp direkt öldürebilir. Zeppelin'in de canı var yani, bunun bilgisini vereyim. Şöyle yapalım. İlk olarak e, mesela genel kullanımı şu şekilde oluyor. Mesela elektroları yolladık. Bu arada tokmakta kalmış. Hemen bunu Zeppelin yapıyorum gördüğünüz gibi. Şuralara birer öfke büyüsü atalım. Şuraya da bir tane görünmezlik atalım. Savunmaları görmesin askerlerimiz. İlginçlik yapalım yani maksadımız. Koruyucuyu gönderdim. Şimdi Zeppelin'i mesela şuradan göndereceğim. Bakın şöyle çaprazdan belediye binasına gitmeye çalışacak. Zeppelin'i bıraktık. Genellikle koruyucunun özelliğiyle Zeppelin kullanılır belediye binasına gidebilmesi için. Şurada özelliğini bastım. Şimdi bu gidişini sürdürüyor. Bakın yaklaştırdım. Öfke attık. Mesela görünmezlik attık. İçerisinden çıkan askerlerimiz mesela belediye binasında görmüyor şu an. Belediye binasına vurmuyorlar. Bu şekilde nereden gönderirseniz gönderin belediye binasına doğru gidiyor arkadaşlar. Bu birinci özelliği. Şimdi buradan çıkış yapacağım. Şöyle de bir durum var. Zeppelin'de şunu da kullanan çok fazla. Hemen bir mücadele atayım.
Mesela genellikle şöyle bir şey yapabiliyorlar arkadaşlar. Saldırı yapılırken belediye binası alma özelliği var. Bu kullanılıyor. Bir de şunu anlatmak istedim sizlere. Mesela Zeppelin'i şuradan gönderip buradaki cehennem kulesini indirme gibi bir planınız var. Bunu yapabilirsiniz. Fakat bunu yaparken nasıl yapacaksınız? Şimdi Zeppelin'i buradan gönderirseniz belediye binasına şöyle gider bakın. Mouse'la gösteriyorum. Şu şekilde gider. Siz cehennem kulesini almak istiyorsunuz. Cehennem kulesini almak istiyorsanız mesela buradan göndereceksiniz. Buradan gönderirseniz dimdik böyle gider. Atıyorum şuradaki cehennem kulesini almak istiyorsunuz. Şunu. Bunu almak istiyorsanız da mesela şöyle göndereceksiniz ki tam belediye binasının hizasından gitsin. Şöyle yapalım. Barbar Kralı yolladım. Kraliçeyi yolladım. Şuradan kraliyet şampiyonunu yolladım. Önden de birazcık balon bıraktım. Zeppelin'i burada patlatacağım. Şimdi Zeppelin'i yolladık arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırıyorum. Zeppelin geliyor bakın. Şimdi Zeppelin'i tekli cehennem kulesini indirmek için kullanacağız ya. Patlatacağım bakın. Biraz daha gitsin. Tam burada patlattım. Gördünüz mü? Direkt cehennem kulesine pat diye oturdu. Böyle bir taktik yapabilirsiniz mesela. İlerleyen yerlerdeki savunmaları indirmek istiyorsanız, kenarları temizlemek istiyorsanız Zeppelin'in genellikle patlatılabiliyor dediğim özelliği bu. Yani bunu belediye binasını almak için de kullanabilirsiniz ya da e, askerlerinizle yol açmak, önemli savunmaları indirmek için de kullanabilirsiniz. İki tane yolu var yani ama dediğim gibi nereden yollarsanız yollayın Zeppelin'i havadan belediye binasına kadar gitmeye çalışma gibi bir özelliği var. Zeppelin'i de detaylı bir şekilde anlattığımıza göre üçüncü olarak kaya balonuna geçiyoruz. Geldik kaya balonuna. Kaya balonunun görseli de bu şekilde arkadaşlar. Buradan görebilirsiniz. Söylediğim gibi kaya balonunda belediye binasına gitme gibi bir özellik yok. Balon gibi düşünün. Nereden yollarsanız yollayın ilk olarak önündeki savunmaya gider. Mesela askerlerimi şuradan yolladım rastgele. Şu sol tarafı bir temizleyeyim. Koruyucu bıraktım. Şöyle öfke büyüsü kullanıyorum. Şunlara bir de görünmezlik atalım. Fantazi olsun birazcık. Şimdi burada mesela özelliği bastık. Şuradan saldırıyoruz. Diyelim ki biz şuradan mesela kendimize yol açmak istedik. Bakın kaya balonunu bıraktım. Direkt ilk etaptaki havana gidiyordu. Havan yıkılınca okçu kulesine gitti. Şimdi bakın görünmezlik atacağım. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Direkt savunmalar vurmaya devam ediyor. Yani hiçbir büyü kuşatma makinalarına işlemiyor. Balon gibi dediğim gibi. Balonun daha fazla hasar verenini düşünün. Büyük şey bırakıyor, kaya bırakıyor. Patladıktan sonra da klan kalesinin içerisinde hangi asker varsa onlar çıkıyor, ilerlemesini sürdürüyor. İstediğiniz gibi kaya balonu da kullanabilirsiniz. Balonun çok ama çok daha güçlüsü. Patladıktan sonra da klan kalesindeki askerleriniz çıkıyor arkadaşlar. Şuradan Barbar Kral'la bir kraliçeyi bırakalım. Üzerine de bir görünmezlik atalım. Bakın kartal topu direkt etkisini yitirdi. Büyünün içerisinde olduğu için.
Şurada bir tane daha atalım. Eğlenceli bir şey aslında. Barbar Kral, bakın kartal topu kraliçeye dönmüştü. Görünmezliğin içerisine girince bir anda döndü. Arka taraftaki küçük okçulara vurdu. Görünmezlik büyüsü de böyle bir şey. O da güzel. Onu da göstermiş olduk. Onun hakkında da detaylı bilgi vereceğim inşallah. Şimdi uçan kışlaya geçelim. Dördüncü makinamız olan uçan kışlanın şöyle bir özelliği var. Diğer e, kuşatma makineleri gibi belediye binasına gitme, savunmaya gitme gibi herhangi bir özelliği yok arkadaşlar. Nereden bırakırsanız bırakın oraya böyle lap diye oturuyor. Oturduktan sonra içinden Pekka ve büyücüler çıkıyor. Detaylı bir şekilde göstereceğim. Şu kaya balonunu hemen değiştirip uçan kışla yapalım. Şimdi daha detaylı görebilmeniz için şuraları bir temizleyelim arkadaşlar. Şöyle yolluyorum askerleri. Hızlı hadi elektrolar, vakit kaybetmeyin. Şöyle koruyucuyu da attım. Tamam. Şu tarafı indirdik. Güzel. Şimdi şuraya da bir öfke atalım. Görünmezlik atalım şuralara. Şuradan diğer askerleri yolladım. Balonları da şöyle rastgele bıraktım. Şunları da basalım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yaklaşıyorum. Şu taraftan uçan kışlamı bıraktım. Uçan kışlanın bakın üzerinde yeşil bir süre var. Bu süre dolana kadar içerisinden ilk olarak bir tane Pekka çıkıyor. Pekka'dan sonra süre bitene kadar büyücü geliyor. Eğer ki kuşatma makinesi şey uçan kışla dördüncü seviye ise, yani maksimum seviyede ise fazla büyücü çıkıyor. Eğer ki değilse üçüncü seviye ise daha az büyücü çıkıyor. Bu şekilde. Şimdi kırmızının limiti azaldı. İsterseniz patlatabilirsiniz ama patlatmanızı çok tavsiye etmem. Büyücü sayınız azalır. Patladıktan sonra da klan kalesine hangi askeriniz varsa o çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben klan kalesine binici almıştım. İçerisinden binici çıktı. Şurada hemen bir görünmezlik atalım. Koşu yollarına doğru. Biniciler bir gözükmesin. Cehennemi indirdiler vallahi. Aynen. Bu şekilde. Uçan kışla da bu şekilde. Ben binici aldım. Eğer ki siz balon alırsanız Pekka ve büyücüler çıktıktan sonra süresi dolunca hemen arkasından balon çıkıyor. Yeti alırsanız yeti çıkar. Atıcı çıkar alırsanız atıcı çıkar. Yani hangi askeri alırsanız o çıkar arkadaşlar. Son olarak da Tomruk'a bakalım. Son gelen güncelleme ile birlikte Tomruk birazcık tokmağın önüne geçti diye düşünüyorum açıkçası. Tomruk'un menzili çok fazla arkadaşlar. Hem savunmaya hem duvara ne varsa vuruyor. Ve mesafesi gerçekten yüksek. Şöyle yapacağım. Elektroları göndersek nasıl daha güzel gösterebiliriz? Çok da savunma indirmek istemiyorum. Şöyle birazcık bir şeyler indirelim o zaman. Şuraya yollayacağım. O elektro öfke yolladım. Tamam, sıkıntı değil. Savunmaların az olduğu bir yere göndereyim ki hemen tomruk parçalanmasın. Şimdi şuradan mesela Barbar Kral'la Kraliçeyi gönderdim. Şuraya da elektroları bırakalım.
Şimdi Tomruğu da nereden gönderirseniz gönderin belediye binasına gitme gibi bir özelliği var. Şuradan bıraktım bakın. Direkt çapraz olarak belediye binasına gitmeye çalışıyor. Önünde göndermiş olduğu ağaç kavuğuna bakın arkadaşlar. Mesafesine bakın. Şöyle birazcık uzaklaştırdım. Bakın duvarlara da vuruyor. Vurmuş olduğu o ağaç kavuğu direkt e, şeylere vuruyor yani. Duvarlara da vuruyor, savunmalara da, her şeye vuruyor. Kraliçe kaya saçarı aldı. Çok güzel. Şu kraliçeyi bir görünmez yapalım. Tamam. Bakın belediye binasını ta uzaktan yollaya yollaya alacak neredeyse. Görüyor musunuz? Yollamış olduğu şeye bakın. Vallahi çok güzel ya. Gerçekten güzel. Hızı tokmağa göre daha az arkadaşlar. Daha yavaş gidiyor. Ama yolladığı kavukla birlikte menzili çok uzak. Yani tokmağı şuradan yolladığınızda ilk duvara vuruyor. Büyü attık yanlışlıkla. Şuradaki mesela ilk başta ilk duvara vurması lazım. Hatta duvardan önce burada herhangi bir şey varsa ilk onu yıkıyor, sonra duvara gidiyor. Sonra önünde bir şey varsa ona vuruyor, sonra duvara gidiyor. Ama bunu buradan bıraktığınızda bir fırlatıyor abi. Buradaki savunmaya vuruyor, duvara vuruyor, buradakine vuruyor, buradaki duvara vuruyor, şuradaki duvara kadar geliyor yani. İlerledikçe belediye binasına kadar geliyor mesela menzil olarak diyorum. Bayağı bir uzun menzili var. İsterseniz şöyle tekrardan bir bakalım. Bir mücadele daha atayım. Mücadeleyi yolladık. Hemen saldır diyelim. Şimdi şuradan direkt yollayacağım. Bu sefer asker yollamayalım. Savunmaları e, görünmez yapsak olmaz galiba. Şimdi şöyle yapalım. Tam erken yıkılsa da problem değil. Dondurmamız olsaymış daha iyiymiş. Bakın şimdi yollamaya başladı. Hem ilerliyor hem eziyor. Gördünüz mü? Yani hayatta kalırsa şuraya kadar menzili geldi. Tabii ki bunu böyle direkt yollamayacaksınız. Yanında asker falan yollayın ki direkt patlayıp bu şekilde hiçbir işe yaramamazlık durumu olmasın. Şöyle bir tekrardan göstereyim Tomruğu. Çünkü Tomruğu ben de sizlerle birlikte deniyorum desem yalan olmaz arkadaşlar. Şöyle saldır diyelim. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şuradan birazcık elektro bırakalım. Savunmalar en azından oraya odaklansın. Şuradan da Tomruğu bırakalım. Şimdi Tomruk bakın fırlatmaya başlıyor arkadaşlar. Şuradan da kralla kraliçe yollayalım. Tomruğu iyi seyredin. Vurduğu hasara bakın. Parçalar şuradaki duvar belediyeye kadar vuruyor şu an. Yani uzaktan göndere göndere belediyeyi alacak utanmasa. Gördüğünüz gibi belediye binasına doğru gitmeye çalışıyor. Şunu e, görünmez yapsak vuruyor maalesef. Gördünüz mü? Görünmezlik attım. Hala Tomruk hasarını vurmaya devam ediyor. Arka tarafa doğru da. Aslında koruyucuyu atsak belediye binasını bir almayı denemesek mi ya? Güzel olur. Şöyle tekrar son bir kez deneyelim.
Saldır dedim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan birazcık bırakalım. Biraz da şuradan bırakalım. Barbar Kral. Şuradan kraliyet yollayacağım. Şuradan da kraliçe. Tomruğu da şuradan attım. Şimdi şuralara bir öfke atalım. Görünmezlik. Tamam. Bizim gözümüz Tomruk'ta olsun. Koruyucuyu da kare yapayım ki Tomruğu bırakmasın arkadaşlar. Tomruk hayatta kalana kadar bekleyeceğim. Şu kraliçe bir git. Bak kraliçenin peşine gitti ya şimdi de koruyucu. Neyse sıkıntı yok. Özellik basarız. Tomruk vallahi indirecek. Şurada koruyucuya bastım. Tomruğun hasarına bakın. Arkadaki kartal topuna vuruyor. Bakın bakın. Kartal topunu alacak. Vallahi aldı. Gördünüz mü? Kartal topunu aldı arkadaşlar. Arka taraftaki duvarları da yıkıyor şu an. Bir tane daha vursa bakın şuradaki duvarlar da inecekti. Cehenneme kadar hasar vurdu. Yani menzili bayağı uzak. Hayatta tuttuğunuz takdirde e, güzel ilerlerse çok güzel iş yaparmış. Onu da görmüş olduk. Şimdi şurada birazcık eğlenelim. Şimdi biniciler bakın büyücü kulesini de görmüyor. Binicilere <laughs> görünmezlik attık. Büyücü kulesi de gitti. Şuraya bir daha atalım. Barbar kralı da görmüyor bakın koruyucu. Uzak noktaya vuruyor. Şimdi şuraya bir daha atalım. Koruyucuya bakın. Hava savunması, büyücü kulesi ve koruyucu gözükmüyor şu an. Şuradan bir balon attım. Şurayı dondurdum. Bakın hava savunması vurmuyor diyecektim de balon son anda öldü. Neyse arkadaşlar, kuşatma makinelerinin hepsini hem bilgisini verdim hem görsel olarak tek tek anlattım, açıkladım. Umarım gerçekten faydalı bir video olmuştur. Yani bilmeyen arkadaşlarımızın bunu öğrenmesi benim için çok önemli. Ee, eksik bilgisi olanların da öğrenmesi güzel bir şey. Ee, bu şekilde eğitici öğretici videoları daha fazla çekmeye çalışacağım. Sizler de yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Yani birinci videoyu yolladığımda yorumlarda kuşatma makineleri ile ilgili çok fazla video istendiğini gördüm. O yüzden bunu çekmeye ihtiyacı duydum. Ee, onun dışında herhangi bir eğitici video olabilir. Mesela koruyucu yürüyüşü nasıl yapılır? Kraliçe yürüyüşü nasıl yapılır? Bunların hepsi hakkında bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Görünmezlik büyüsü nasıl kullanılır? E, tazı balon saldırısı nasıl yapılır? Belediye binası dokuzdaki, ondaki, on birdeki tazı balon saldırısı, belediye binası on bir elektro saldırısı. Örnek veriyorum yani. Bunların hakkında çok ama çok uzun süren bir seri yapmayı düşünüyorum. Bütün oyunu anlatabileceğim. E, bunun yanında bir de oynatma listesi yapıp hepsini tek tek koymayı düşünüyorum. E, mesela bir, bir şey hakkında bilgi almak isteyen oynatma listesine girdiğinde, araştırdığında orada bütün her şeyin bulmasını istiyorum. Yani bir ansiklopedi gibi düşünün e, ya da bir internette Google gibi düşünün. Girdiğinizde orada oyunla ilgili bütün eğitici öğretici şeyleri bulabilirsiniz ki e, gördüğünüzde öğrenebilirsiniz. Böyle bir şey düşünüyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.